Arkadaşlar hepinize selamlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sileceklerimiz çıtaya vuruyor arkadaşlar. Aracın çıtasına vuruyor. Sesi duyuyorsunuzdur. Şimdi size bunu ne şekilde yapacağınızı, silecekleri ne şekilde ayarlayacağınızı göstereceğiz arkadaşlar. Evet, araç kaputumuzu açtık arkadaşlar, sabitledik. Bakın sileceklerin bağlantı yaptığı noktada bir kapak var. Şu an gösteriyorum elimle. Şu kapağı normal bir tornavida yardımıyla ya da bazıları böyle bu şekilde elle de çıkabiliyor. Bunu çıkarttıktan sonra şimdi birazdan şu somunu gevşeteceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi bu somunu arkadaşlar gevşeteceğiz biraz. Şu somunu gevşettikten sonra bakın normal somunu gevşettikten sonra somunu biraz da yukarı çıkarıyorum. Evet. Arkadaşlar biraz zorlayarak yerine çıkarıyorum. Çıkardıktan sonra bakın kaydığını görüyorsunuz. Şu an yerine tamamen çıkardım arkadaşlar. Tekrar yerine oturtuyorum ve ayarlamasını yapmak üzere açısını bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar buradaki ayar mantığı şudur. Şu silecek uçlarının birbirine değmemesi gerekir. Şu arada en az 3 ya da 5 santimlik bir boşluk oluşturursanız arkadaşlar sabitleme sırasında hiçbir şekilde değmeyecektir arkadaşlar. Şöyle. Evet, şu şekilde ayarladım. Bakın bastırıyorum tekrar. Somununu yerine koyuyorum. Şimdi biraz sıkalım bunu. Evet. Evet. Arkadaşlar bunda boşluk olmamalı. Boşluk olursa dişleri sıyıracaktır. Evet, tekrar kapağımı üstüne koyuyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an ayarladık. Bakın hiçbir şekilde sileceklerimiz çıtalara çarpmıyor. Birbirine de çarpmıyor. Siz de bunu kendiniz kolaylıkla yapabilirsiniz.